Şimdi e, bir konuda fikriniz, e, görüşünüzü almak isterim. on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında mecliste e, hasar gören yerler inşa edildi. Yeniden düzenlemeler yapıldı. E, Meclis kütüphanesinde Kur'an bulunması, okunacak yer hazırlanması e, C H P'den Kani Beko'yu rahatsız etmiş olacak ki e, şöyle bir açıklaması var kendisinin. E, dini ihtiyaçlarını gidermek isteyenler camiye gitsin. E, Kur'an-ı e, Meclis Kur'an-ı Kerim okunacak yer değildir dedi. Neye istinaden söyledi bunu da? E, Meclis kütüphanesinde Kur'an bulunmasına istinaden. Siz bu durumu nasıl okuyorsunuz?
Şimdi tabii Cumhuriyet Halk Partisi özellikle yirmi sekiz Şubat sürecinde milletin değerleriyle sürdürmüş olduğu, değerlerine karşı vermiş olduğu o düşmanca tavrın milletimizden büyük bir tokat yediğini görünce bir maske kullanmaya başladı. Milletimizin değerlerine sözüm ona saygı duyuyormuş gibi bir tavır, maske kullanmak suretiyle milletimizin desteğini almaya gayret etti. Ve tabii ki milletimiz de açıkçası bunu görüyor, biliyor. Ama yine de bu maske e, kullanmak suretiyle sözüm ona özgürlükçü, demokrat, değerlere saygılı bir tavır sergilemeye çalışırken e, giydikleri bu maske zaman zaman işte Kani Beko'nun ifadelerinde olduğu gibi düşmektedir. Açıkçası Cumhuriyet Halk Partisi özellikle tek parti döneminde bin dokuz yüz kırklı yıllardan sonra bin dokuz yüz elli yıllara kadar milletin değerlerine karşı büyük bir düşmanlık hareketi ortaya koymuştur. Kani Beko diyor camide okusunlar diyor ama camileri kapatan da Cumhuriyet Halk Partisi değil miydi? Yani burada aslında bir delik bulsalar akabinde camilerin kapatılmasına kadar gidecek, yeniden Türkiye'de aziz milletimizin değerlerine karşı yeni bir kalkışmayı hayata geçirebilecek kapıyı da açmış olacaklar. Bakınız, her şeyden önce Türkiye Büyük Millet Meclisi malum bin dokuz yüz yirmi yılında yirmi üç Nisan'da açıldığı zaman Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde öncelikle Hacı Bayram-ı Veli Camisi'nde namazlarla Cuma günü hamdelelerle, salvelelerle birinci meclise geçilmiş ve birinci mecliste yapılan dualarla e, küşad edilmiş. Yani meclis açılmıştır. Şimdi birinci meclis açıldığında yine duvarında malum olduğu üzere Şura Suresi, yine Kur'an-ı Kerim'in kırk ikinci suresi olan Şura Suresinde yer alan ve şeviruhum fil emr, onlar işlerini aralarında istişareyle çözerler ifadesi yazmaktadır. Şimdi soruyorum, Kani Beko'ya göre Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, kurucu başkanı olduğu, ilk meclis başkanı, devlet başkanı olduğu birinci meclisimizde yazan o Şura suresinin ayetini de mi kaldırmak lazım?
Yani Gazi Mustafa Kemal'in Hacı Bayram-ı Veli Camisi'nde Cuma namazından sonra hamdele, salvele ve dualarla açtığı mecliste bugün ülkemizin değerlerine aykırı mıdır? Bunun kabulü mümkün değil. Burada bir millet, medeniyet ve değer düşmanlığı yatmaktadır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi kullanmış olduğu bu maskeyi sürekli düşürmektedir. Açıkçası hani aynesi iştir lafa bakılmaz, kişinin görünür rütbe aklı eserinde Ziya Paşa'nın sözünde olduğu gibi malum sürekli bu millet düşmanlığını ortaya koymaktadırlar. Ama olay şudur. Bakınız şurada.
Çok önemli açıklamada bulunacaksınız sanıyorum ki şu anda ama kısa bir reklam arasına gitmemiz gerekiyor.
Evet. Buyurun.
Reklamlardan sonra Sayın Özkan'ın önemli açıklamaları olacak. Lütfen bir yere ayrılmayın. Reklamların ardından yeniden Akılda Kalsın programıyla sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Sayın Özkan, elinizde bir fotoğraf var, meclis fotoğrafı sanıyorum ki, değil mi o?
Evet.
Onu gösterecektiniz şimdi.
Şimdi tabii öncelikle malum meclisimizde aynen Gazi Mustafa Kemal döneminde meclis kurulurken nasıl değerlerimiz üzerine binlerce yıllık bir mücadelenin ve e, vermiş olduğumuz o kahramanlık destanlarının ürünü olan değerlerimiz varsa, o değerler nasıl meclis açılırken bin dokuz yüz yirmide varsa yine bin dokuz yüz seksen beş yılında malum Behruz Çinici tarafından projesi çizilen ve bin dokuz yüz seksen altıda yapılan, bin dokuz yüz seksen dokuzda da hizmete açılan Meclis Camisi var. Bu caminin içerisinde yine meclisin, caminin kütüphanesi var. Bu kütüphanede dün bugün değil, otuz yıldan beri Kur'an-ı Kerim ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu ülkenin değerleriyle ilgili e, Kur'an, tefsir, hadis, kitaplar zaten var.
Bulunuyor.
Yine bu fotoğrafta yine bahsetmiş olduğumuz Behruz Çinici'nin yapmış olduğu, mimarlığının yapmış olduğu cami ve yanında da kütüphane var.
Cami.
Şimdi bu kütüphanedeki eserler, kıymetli eserler ve bunların korunması ile ilgili restorasyon süreci içerisinde başka bir kütüphane olarak şimdilik tahsis edilen yere meclisin içerisinde bunlar taşınıyor. Yani zaten mecliste var olan bir kütüphane var. Bu kütüphane caminin kütüphanesi zaten ve buradaki kıymetli eserler araştırmacıların her zaman hizmetinde, e, restorasyon ve bakım süreci içerisinde bu eserlerin başka bir yere taşınması söz konusudur.
Sadece taşıması yapılıyor.
Kani Beko aslında sadece buradaki masum ve normal aklın emri olan bir hadiseden dahi medeniyet düşmanlığını kusmuştur. Oysa ki bunlar ne Cumhuriyet'in kurucu değerlerinden, ne istiklal mücadelesinde Allah Allah sedalarıyla cepheye koşan şühedamızın ve gazilerimizin vermiş olduğu o kutlu mücadeleden, ne de yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisimiz açılırken efendim Hacı Bayram-ı Veli'de cuma namazı kıldıktan sonra yapılan dualardan haberdar değillerdir. Bugün de mecliste var olan cami kütüphanesine ilişkin düşmanca tavırları da C H P'nin millet ve medeniyet düşmanlarının düşmanlığının adeta Tecessüm etmiş halidir. Tam anlamıyla budur. Bu tecessüm etmiş millet düşmanlığını milletimize şikayet ediyoruz. Milletimiz de inşallah Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bunlara hak ettiği dersi verecektir.
Peki, katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Programımızın sonuna geldik. Çok güzel bilgiler verdiniz. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. Hayırlı pazarlar diliyorum aziz milletimize.
Çok sağ olun. Çok çok teşekkürler. Akılda Kalsın programının sonuna geldik sevgili izleyiciler. Biz haftaya aynı günde sizlerle birlikte olacağız. Güzel bir hafta, güzel bir pazar geçirmeniz ümidiyle. Hoşça kalın.